Hayalet birini kovalarken tütsüyle geri çevir. Tütsü kullanarak alan temizle, fotoğraf çekin.
Tamam, yaparız onu, o kolay.
Bu kolay. Fener aldım yine.
Tütsü kesin doşluyor mu ya?
Dots aldım. Bir de termometre aldım. Tütsüyü ben geçen yaktım, doçlamadı ya. Sadece yavaşlatıyor. Haydi gidelim.
Kerem oyun yapıyoruz. Sen ne yapıyorsun Kerem? Dershane miydin? Pompadayız Kerem.
Enektar buldum. Enektar buldum, enektar. Araba enektarı bir işe yarıyor mu?
Arabanın alarmını çalıştırırsa onu kapatabiliyorsun.
Işıkları açtım.
Güzel, iyisin. Bak burada saklanma yeri var odada. Soldaki odada.
Aga gidin.
Işığını açık bırakıyorum.
Yatacağız yatacağız, zamanı var. Oğlum ben uyudum. 11'de uyudum, 3'te uyandım ben.
Kemiği buldum.
Ha? Ne oldu Furkan?
Kemiği buldum kanka. Karnım doydu.
Furkan köpek gibisin ya.
Tamam.
Şey,
Her kemiği buluyorsun ya. Nasıl şaka? Güzel bir
iyisin iyisin iyisin.
İyiydi iyiydi.
şaka olması lazım. Şu an tüm Türkiye var ya, tüm sosyal medya şu şakaya
Sana tarot
Ya siz gülmüyorsunuz.
sallanıyor amına koyayım.
lanetli eşya.
Sosyal medya sallanıyor şu an.
Tavşan mavşan var lan, ne iş?
Aa, tarot kartı lan Tolu.
Tarotu da çekeriz.
Lanetli eşya tarot kartı.
Çekeriz çekeriz, onu da çekeriz.
Çektim çektim.
Çekeceğim şu an ayıp.
Ya amına koydum. Bulsanıza hayaletin yerini.
Hocam ben EMF'le arıyorum.
Ben şey arıyorum şu an.
Ta termometre yapman lazım.
Ben de termo yapıyorum.
Ta yapıyor mu?
Bütün her tarafı tarıyorum.
Ha yapıyor mu?
Şu an en düşük 10 gördüm ya.
Ben de dotla tarama yapıyorum.
Ev çok sıcak. Bizim evden sıcak yani, öyle söyleyeyim.
Spirit Box'ta soru sorduğunuzda yanıyorsa MZ'deki çarpı duyuyor, cevap vermiyor, aynı şeyi yazma diyor. Spirit Box'ta soru sorduğunu ben soruyorum. MHZ'deki çarpı duyuyor ve cevap vermiyor. Aynı şeyi yazma diyor. O ne demek yani şimdi ben farklı bir soru mu sormam gerekiyor? Spirit Box'ta adam bana çarpı veriyorsa ben başka bir şey mi sormam gerekiyor? Ya da çarpı verdiğinde Spirit Box işaretliyor muyuz? O ne demek oluyor? Çarpı verse de Spirit Box okey mi yani?
Aynen aynen.
Evde hiç EMF yok amına koyayım hiç.
Oğlum ışıkları yaktım diyorum.
Üst katta tertemiz ha.
Siz niye ışıkları açmıyorsunuz?
Üst katın hepsi sıcak.
Burayı da açalım.
Alt kat en üst katta bir şey yok ya. Üst kat sıcak.
Hayret işaret ha, konuşması lazım. Yani çarpı çıkması hiçbir sikimi değiştirmiyor değil mi?
Alt katta 20 derece.
Çarpı çıkmasının anlamı sadece bu soruyu sorma mı demek?
Alt kat burası.
Baba bir şey söyleyeyim mi? Bu evde bir şey yok bence. Bu ev temiz. Yan mahalledeki eve gidelim.
Yanlış yere mi gelmişiz?
Vallahi 20 derece oğlum en düşük.
Aa burayı açmayalım boşuna.
Burayı...
Aa 8 oldu burası bak. En düşük şu an burası. 7-3. 6-4 gittikçe düşüyor.
Harbiden yok.
Ya hiç mi EMF şeyi bulamıyorsunuz ya?
5-2.
EMF hiç yok kanka hiç.
Bir dakika, en düşük burası şu an. Abi en düşük bura. 5-2 gördüm burada, o kadar.
O da mı?
Oda sıcak. Kapının girişi.
Kanka ben anlamıyorum ya. Bugün Keremgil'le oynarken hemen buluyoruz amına yerini.
Aha.
Ben yaptım ben yaptım.
Bak şurası düşük. Burası 7-2 tam şurası.
Cevap yok mu demek? Ha anladım.
Tam şurası 5-9. Şu kapının burası köşesi.
5-6.
Tarot çekelim mi oğlum? Tarot hemen başlangıçta. Daha hayaletin yerini bulamadık ya.
Tarot hemen olmaz.
7-7.
Bir ışık gitti geldi, ne iş?
Oha ne oluyor lan?
Ben geliyorum.
Şurası gibi sanki ya. En düşük burası şu an. 5 ile 7 arası gösteriyor burayı.
Fazma'da 2 saat, 200 saatim var.
Abi.
Benim de var bir 50-60 saatimde bir anlayamadan oynadım ya. Buralar mı diyorsun?
Yani burayı gösteriyor. En düşük bura var evde. 7. Bak şurası olduğun yeri 7, burası 5.
Anlaşılmaz.
En düşük sıcaklık bura, başka da yok.
Kartı çekin de saldırsın bir. Oğlum saldırması iyi bir şey değil ki. Niye saldırttırıyoruz ki şu an? Adam hiçbir yerde yok ya.
Hemen tarot çekebiliriz. Ya niye hep bize orospu çocuğu hayaletler denk geliyor ya?
5.5 ya, 5.5. Ya net bu oda ya. 8-9 oldu. Ay ama 16 oldu şimdi de ne iş? Dur bakayım burası kaç? 14. Bura değil. Bura kaç?
Where are you?
Su açıldı. Su açıldı. Nerede su açıldı?
Aa kumandayı atmış abi.
Yo yo, benim elimdeki Spirit Box.
Kumandayı sen mi attın
Ha.
Where are you?
Tolu?
Ben atmadım da yerdeydi. Ben gördüğümde de yerdeydi o. Are you close?
Vallahi şurası ya. 5-4 şu an. Burası 5-4.
Alt katı kontrol ettik. Are you friendly?
Alt kat tertemiz ya. Dotu kurayım mı şuraya? 5-8 şu an en düşük bura.
Şimdi adamlar konuşurken ışıkları mı kapatmak lazım? Kur. Where are you?
Kur. En düşük burası çünkü 5-8.
Are you friendly?
Şunu da attım buraya.
Nasıl sikeyim kanka ya.
Are you close? How old are you? Soruya hiç cevap vermemesi ne demek peki? Hiçbir şey yok.
Abi. Aa bir şeye dokundum.
How old are you?
Harbi mi?
Are you young? Hiç cevap vermiyor ya. Işıkları mı kapatacağız?
Oh.
Aa arabaya kim yapıyor?
Lan ben bastım yanlışlıkla.
Amına koyayım.
Ben de dedim ne oluyor lan?
Kanka ben anlamıyorum ya.
Işıkları kapatıyorum konuşmak için. Are you close?
Kapat.
Saklandım ben.
Ne yapıyorsun ta?
Are you friendly?
Saklanıyor.
Oyundan sesim gidiyor kanka ya, baksana şu. Deneme. Bak ses var. Deneme. Bak.
Ha, var kanka.
Where are you?
Bak kanka.
Aa kafan görünüyor lan.
Are you close? Are you friendly? How old are you?
Tolu'yu sikleme seviyemiz.
Vallahi.
Hayalet de beni siklemiyor ki amına koyayım ya. Are you friendly?
İsmini söyle diyor. İsmi ne halledin?
Neydi ismi bunun?
Nereden bakacak?
Luke. Luke Skinner.
Ghost Function.
Luke Skinner, can you hear me? Where are you?
Aa, bak şimdi Tolu'ya basacak izle.
Luke Skinner. Luke Skinner.
Buraya gelme lan, buraya gelme.
Luke Skinner, where are you? Are you close? Are you friendly? How old? Aa, çarpı çıktı. Çarpı çıktıysa benim sesim gidiyor demek değil mi? Okey yani. How old are you, Luke Skinner? Where are you?
Evet tamam.
Luke Skinner.
Bak abi bir tanesi yazmış ki
Haka Lane odadasın. O ne demek? Ha.
Spirit Box'ı işte diyor konuşunca MHz çarpı çıkıyorsa dur bakayım yazı kaçtı. MHz çarpı yanıyorsa seni duyuyor cevap vermiyor.
Ha, seni duymuyor. Orada değil demek. Az önce burada duydu beni.
Ha yanmıyorsa da burada değilmiş demek.
Burada cevap verdi. Yani burada çarpı çıktığına göre adam burada mı şimdi? Where are you? Luke Skinner. Luke Skinner. Bak çarpı çıkıyor. Adam burada mı demek şimdi bu? Luke Skinner, where are you?
Ama burası 20 derece.
Are you close?
Bir işaret çaksın bize.
Are you friendly?
Bir şey yaptı orospunun evladı.
Luke Skinner, give us a sign. Bura adamın odası mı? Give us a sign. Luke Skinner.
Biraz şey yapalım adam o zaman. Işık mışık yaksak. Rahatsız olur mu?
Luke Skinner, give us a sign. Bilmiyorum ki. Aa, çarpı çıkıyorsa orada demekmiş bak.
Biraz
O arkadaşlar öyle diyor.
sinirlendirelim biraz. Aslında bak saklanma yerlerini bulalım tarot çekelim bak.
Dur ışığı kapattım ben bir. Şey bakacağım bir.
Ne dedin o işe? Saklanma yerlerinde saklansak tarot çeksek. Bulur mu ki bizi hemen?
Bulur. Bence bulur.
Terk edin adamı. Tamam tek tek kal bakayım.
Give us a sign. Ha, beni bir salın bakayım. Bu odada saldınız mı beni?
Ha teksin orada.
Luke Skinner, give us a sign. Where are you? Where are you?
EMF kontrol ediyorum ben ortada.
Luke Skinner. Where are you? Are you close? Are you friendly? Luke Skinner.
Bir şey göstermiyor ki amına.
Are you friendly? Çarpı çıkıyor bak. Luke Skinner, are you friendly? Where are you?
EMF de. EMF full 1. Hiçbir yerde EMF.
Are you close? How old are you? Çarpı çıkıyor ya. Orospu çocuğu hiç şey yapmıyor ya. Kapıyı kapat. Orospu çocuğu hiç cevap vermiyor ya. Are you friendly? Luke Skinner.
Utangaç bir hayalet var mıydı ya?
Are you friendly? Where are you? How old are you?
EMF her yerde bir bu arada.
Çarpı çıkıyor.
Anasını siktiğim yerini bile göstermiyor ya.
Where are you? Are you close? Are you friendly? Give us a sign. Give us a sign. Başka soru var mı? Bildiğiniz var mı? Odada ben tekim.
Are you young? Genç mi orospu çocuğu?
Spirit Box yok mu demek şimdi bu? Yani çarpı çıkması Spirit Box yok mu demek? Hayaletin türünü bulmaya çalışıyoruz.
Kanka
20 tane hayalet var. O bak X çıkınca orada olduğu anlamına gelmiyor demiş.
ananı sikeyim.
Aha.
Hunt mı yaptı?
Koş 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 koş. <laughs> Tolu'yu nasıl sattık ama bir anda.
Bir şey diyeyim mi? Tolu'yu
Soruları bir internetten açmak lazım harbiden ya. Oğlum durun lan. Ananı sikeyim, kendi kendime hayalet tutuyordu.
Biz açmadık ki kapıyı.
Durun ben bir internetten şu sorulara bir bakayım hemen bir.
Kanka
Phasmophobia sorular.
Aa bak geldi. Geldi sorular.
ne geldi lan?
Sorular geldi de bot sildi. Can you speak? Can you speak to us? Make a noise. Var var, sorular var.
Beyler hayalet şeyde olmasın ya. Bodrum'da olmasın amına koyayım. Siz oraya bakmadınız.
Tamam buldum. Buldum, soruları buldum.
Bodrum'a baktım baktım. Bodrum 20 derece. Hepsine bak.
Hayır onu at. IMF'le baksana onunla.
IMF'le mi? Dur bakayım. IMF'le de gezdim. 1 IMF.
Hayalet çarpının orada olması hayaletin orada olduğu anlamına gelmiyor demiş birkaç arkadaş.
Yok Furkan 1 1. Baksana.
Şu diplere de gitsene.
Gittim gittim, hepsine gittim.
Senin amına koyayım daha yeni.
Şuraya kadar gittim.
Ne oldu? Saldırıyor mu?
Oğlum biri nefes... Ne? Ananı sikeyim.
Saldırıyor. Ha.
Aa lan insan şeklinde ne iş?
Işığı kapat. Ha ışığı kapat.
İnsandı.
Aa Tolu'yu mu yakaladı?
Yo. Ama çok kötü.
Saldı mı? Ne yaptı?
Vaziyet çok kötü. Ben köşeye pustum ya.
Saklanma yerine gittiysen. Yarrağı yiyebilir.
Bana geliyor.
Biz saklanıyoruz. IMF 1, IMF 1. Hiç yükselmiyor.
Oğlum IMF burada.
Hala yürüyor.
Senin elinde IMF yok. Hayaletin yakınında olman lazım oğlum IMF için.
Gezdim gezdim evi gezdim. IMF elimde bu arada.
Hayır hayır, hayalet
Geleyim mi yanına?
Evet, duydum.
göründüğünde hani yakınlarda olman lazım ki benim bildiğim öyle.
Ha, bütün evi gezdim lan.
Bitti mi?
Is there a
Ya
Hala bir şey yürüyor.
spirit here? Hayır, cevap vermiyor. Who is this? Çarpı çıkıyor amına koyayım çocuğu.
bitmiş lan.
Gitti gitti oğlum, hadi çıkın artık amına koyayım.
Çıksana.
Who are you?
Aa parmak izi var. Sonunda orospunun çocuğu ya.
<laughs> Anybody here?
Aa 2. IMF 2.
Ulan içimden bir şey mi geçti? Chat'im içimden bir şey mi geçti? Bak EMF kaç oluyor?
2 2. Max 2. O
Speak to
Kanka şu dotsu,
da şurada kapıda.
us.
amına kodumun dotsunu şuradan alın. Şuraya koyun.
Aa 3 oldu. Şurası 3.
Speak to us. Are you with us?
IMF 3.
Çarpı çıkıyor orospu çocuğu bize cevap vermiyor. Can you show yourself?
Tarot çeksene Tolu.
Ananın amına koyayım.
Onunu.
Hemen de gösterme be kendini be.
IMF 4.
Hemen bir senden ilgi istiyorum be abi. Hemen gösterme.
Aa Hunt mı lan?
Hunt hunt. Beni aldı.
Çık çık çık.
Yine beni aldı ya.
Öldün mü?
Gittim gittim. IMF 4.
Lan niye saklanma yerine girmedin?
Öldü lan adam.
Ben gittim baktım sen saklanıyor ha.
Adam taklaya geldi amına koyayım.
Bir fotoğrafını çekiyorum.
Adam taklaya geldi amına koyayım.
Ama şey yok.
Furkan'la beraber kaçıyordu. Baktım oraya saklandı dedim. Ben şey alayım.
Dots var mı? Dots'ta gözüktü değil mi? Tamam, Dots da var. Dots da varmış Furkan.
O Tamam o zaman bak dots var.
Görmedim ben.
Parmak izi var.
Dots var, parmak izi var.
Ruh telsizine cevap
Bir çıkalım Tolu gel be.
Yine bu 3 tane orospu çocuğundan biri kaldı.
veriyor mu?
Bir ilaç içelim ya, bir ilaç içelim.
Şeyimiz çok
Ben şeye bakamadım.
Ruh telsizine cevap veriyor mu?
Yok, vermiyor ısrarla.
Ya baksana amına koyayım.
Onu silersek
Benim %9, seninki %3.
Banshee Goryo. Dur bakayım. <laughs>
Tarot alsana reis. Tarot kartı kullan, yanına tütsü bitti. Tamam, deneyeceğim şimdi.
Tütsü görevi var.
Şimdi kitap koyduk mu?
Suyu yaptım ben.
Kitaba yazı yazıyor mu? Ne iş?
Phantom değil. Banshee'ye bakalım. Yok, kitap yok burada galiba. Banshee ne diyor?
Furkan aldı mı kitabı?
Şarkı söyledi mi sana?
Oğlum kitap
Şarkı da
Kitap
koymamışız ki.
söylüyordu.
almadım.
Yok, şarkı söylemedi.
Kitap almadım.
Şarkı bundan önce geldi değil mi şarkı?
Parmak izi var. Bir de DOTS geçti dediniz.
Goryo.
Bilmiyorum geçtiyse. Aa daha kamera koymamışız amına koyayım.
İlaç iç Furkan, ilaç iç. İki tane içiyorum ben.
İçeceğim. Bir dakika. Amına koyayım. Dur dur gitme.
Hiçbiri değil.
Ben gitmeden gitme bekle.
Şu kamerayı koyalım ama adamın yerini bulamadık ki kanka ya.
Ben şu an arıyorum.
Aa şey var, şey var.
İki kere tütsü yapacağız ya.
Tamam var. Küre var.
Ne var?
Var mı dost? Küre var mı?
Ghost Orb var. Aha, Ghost Orb var.
Dur.
Banshee.
Ghost Orb dediğin hangisi?
Kar tane beni izliyor mu? Beni izleyemezsin ki. Kar tanesi gibi bir şey yağıyor yere.
Yo.
Banshee emin olalım mı kanka?
Bak göründü. Yine göründü.
Tolu emin olalım kanka gel.
Ben de örümcek avı.
Gelsene be.
Nereye?
Burada malzeme almam lazım gel. Tıra gel.
Goryo değildi ya.
Dur şunu bir atayım.
Goryo kamerada görünüyor sadece. Ben baktım şeyden, kitaptan.
Parabolik mikrofona çığlık atıyor.
Bak kim kaldı biliyor musun?
Al parabolik mikrofonu.
Goryo, Banshee, Phantom.
Yo yo çığlık atarsa direkt Banshee zaten.
Neyi alayım?
Phantom ne?
Şu. Şunu alacaksın.
Tamam aldım.
Ha onu sağ tıkla aç kanka.
Bana çığlık mı atacak koç?
Çığlık atacak aynen. Bir dakika.
Hunt mant yapması gerekiyor mu? Tütsü mütsü alsaydık keşke. Sende var mı tütsü?
Aldım. Aldım. Ama ilk şöyle.
Yaktın hemen.
Yo bilerek yaktım.
Ne yaptın lan? Niye yaktın?
Bilerek yaktım bilerek.
Aha.
Ne oluyor orospunun çocuğu. Bekle geleceğim Tolu yine.
Dots da ötüyor.
Bir de üstüne atacağız tütsüyü.
Hangi?
Dots 3 bu arada. 3 yanıyor şu an.
Dayı çığlık atmıyor.
Bir tane görevi yaptım tütsüyle. İki tütsü görevi var ya o yüzden iki yaktım onu.
Şu an var ya adamın çığlık atmasını beklerken nasıl bekliyorum?
Birini yak. Tolu kaçacağız ama üstüne tutacağım ama şey yapacağız. İnşallah amımda doğmaz.
<laughs>
Ucumda doğarsa bir şey yaramıyor şey.
Aa bak, cesedin fotoğrafını çekince bedava para veriyormuş lan.
Attı. Çığlık attı.
Furkan çeksene.
Attı mı?
Bana bir şey yaptı değil mi chatim?
Banshee o zaman.
Bana bir şey yaptı mı o?
Seni yavaşlattı.
Vallahi bana bir şey yaptı. Gel gel Furkan kaç. Bana bir şey yaptı değil mi chatim?
Oğlum
Furkan inşallah.
Ben mi yanlış hissettim?
görev yaptım amına.
Bence Banshee. Bence Banshee.
Ya Banshee zaten. <laughs> Yaran zaten Banshee amına koyayım.
Dur. Tamam. Banshee. Furkan ben de tütsü var mı başka?
Amcık ya.
Tütsü varsa ben de alayım.
Görev yapmayalım mı?
Tamam ben de tütsü alayım.
İşte var da çakmak yok.
Çakmak nerede var? Ta sende çakmak var mıydı?
Sana bir çakmak lazım.
Abi ben şehit. Yo, hiç almadım çakmak.
11 tane mi çakmakla girdik?
Oğlum siktir et çakmağı.
Ana.
Sen fotoğraf makinesi al gel gel. Ben tütsü görevini yapayım sen de hayaletin fotoğrafını çekme görevini yap.
Ha, 4.1 oldu. Kulağıma önkürdü değil mi? Geğirdi evet.
Hatta ne yapalım biliyor musun Tolu?
Heh.
<laughs> Pandik attı.
Tarot kartını çek amına koyayım ölüm gelene kadar.
Tamam.
Bak ne yapacağız biliyor musun? Tarot kartını alacaksın, saklanma yerinin önünde duracağız.
Bence uzaktan koşalım ya.
Ölüm gelene kadar.
Bence oraya uzaktan koşalım. Sen ne diyorsun? Bence dibinde durursak sıkıntı kanka.
Dur bir dakika, ben size hayaletin yerini söyleyeyim.
Şurayı
Dur ben hayaletin
Kanka
kapatalım da mı?
yerini söyleyeyim size.
Hayaleti göremezsin.
şuraya gideceğiz ya.
Görebiliyor musun?
Şuraya gideceğiz.
Ben görebiliyorum hayaleti. Yürürken görebiliyorum.
Yak yanıma gel.
Bir tane fotoğrafı attım.
Dur bakayım. Kendini göstermiyor şu an ama.
Furkan'ım
Yak
Normalde görebiliyorum ben.
basıyorum.
kanka. Ya, yak kanka. Çak kanka. <laughs> Gel ama biraz bana doğru gel.
Çaktım kanka.
The Tower çıktı.
Allah.
The Tower ne?
Aha.
Bilmiyorum, siktir et.
Buradan ses geldi.
<chuckles> Çok sorgulamamak lazım.
Kaç ananı sikeyim. Kaç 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 kaç.
Gelmiyor ki. Sadece güp güp ses yapıyor o kadar. Gelen giden yok.
Oğlum dead çıkmadı mı?
Dead çıktı. The Tower çıktı bir tane daha.
Oğlum dead çıktıysa nasıl gelmiyor? Full mu geldi?
Bir tane daha Dead çıktı. Evet şimdi.
Ah kapı kapandı. Seni direkt aldı. Sanki.
Siktir git. Nasıl oluyor?
Direkt aldı. Direkt aldı Tolu. Senin yan çar yine düştü.
Adam var ya göt deliğimde çıktı kanka, göt deliğimde. Adam benim götten çıktı, böyle
Vallahi dibinde çıktı.
Hiçbir görev yapmadık amına koyayım.
Venom tarzı götten çıktı, boğdu beni orospu çocuğu ya.
Şansa bak amına.
Evin çıkışı nerede oğlum? Ha buradaymış.
Botu çek, botu çek. Aa hayalet burada. Furkan'a basıyor. Furkan'a basıyor.
Hala beni sikmeye geliyor piç.
Furkan kaç lan, vallahi başarısız olacağız ha. Burada uç.
Kanka şu an hunt'ta amına koyayım.
Bak görüyor musun? Tipe bak.
Dur dur çıkma. Sen neredesin?
Dur dur. Şarkı söylüyor lan.
Amının şeyinde.
Lan kapıyı
Dolapta.
<chuckles>
kapatsana oğlum, kapını kapatsana sen.
Kapalı.
Şarkı söylüyor. Kapalı kapalı perde o.
Bende açık görünüyor ha, okey okey.
Bittim beyler.
Şarkı söyledi ama ha.
Sanki gitti uç ya.
Gitti gitti.
Gitti gitti Furkan gitti.
Ama kapı kapalı hala.
Bizim iki kişinin ölmesi normal mi peki chatim?
Siz iyi öldünüz.
Sanki iki kişinin ölmesi normal değildi.
Abi senin yan çark düştü ha.
Ananın amına sokayım ya.
Odadan çeksene onu.
Ya düştü mü yine, dur bakayım. Onu nasıl engelleriz ya?
Ha, sesler şey AFK odasını şey yapalım.
Onun düşmesini nasıl engelleriz?
Kapatsak gidiyor.
Tüh be, kötü oldu Tolu'nun ölmesi.
AFK'ya atıyor kendini de AFK odasını kapatsak yayın zamanı düşmez o.
Banshee'yi işaretlediniz mi?
Olabilir, doğru.
Kapatıyorum tırı.
Banshee işaretledim ben.
İşaretli işaretli.
Bu.
Normal değil abi, biriniz mal gibi öldü. Ta mal gibi öldü. Ben kart çektim, bana tak diye girdi.
Valla be. Ben niye mal gibi ölüyorum?
Sen unlucky oldu ya.
Kendimi feda ettim orada Furkan ölmesin diye.
Oğlum benim ölmesin diye ne lan, saklansana.
Oğlum saklanacaktım ben de seninle aynı yere. Dedim beni bulsa seni de bulur. Dedim o yüzden ben kendimi feda ettim.
Öyle iş olmuyor işte.
Ya kolay kanka kolay ya. Ne iş ya.
Kolaydı.
Parabolik işini işte söyleyince bitirdim kanka oyunu.
Kolay kanka kolay. Bu oyun
Kolaydı kolaydı.
<chuckles>
böyle oynanır.